Evet, 197. ülkedeyim. Marshall Adaları. Başardım. Honolulu'dan buraya yaklaşık 5 saatlik bir uçuşla geldik. Yol boyu uyumuşum hiç. Sadece inişe geçiyoruz diye uyandırdılar. Formları doldurduk. Basit bir işlemden sonra 5 dakikalık havaalanı çıkışında şu anda kalacağım yere gitmek için bekliyorum. Doğa çok güzel kokuyor. Hafif de yağmur başlamak üzere. Evet, geldik. Böyle klasik bir otel banyosu. Yataklarımız ve bu odanın güzelliği. Atolde kaldın mı? Çift tarafta deniz manzaralı. Evet, burası da bizim balkonumuz. Evet, ülkeyle ilgili bilgi de yavaştan vermeye başlayayım. Marshall Adaları kimdir, nedir? Mikronezya'nın 3 ülkesinden biri. Palau, Mikronezya Federe Devletleri ve Marshall Adaları. Bu diğer iki ülkede olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin Marshall Adaları'yla da ortak vatandaşlık sözleşmesi var. Yani bu ülkede yaşayan herkes istediği zaman istediği kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayabiliyor, girebiliyor, çıkabiliyor, sağlık hizmetlerinden, eğitim hizmetlerinden yararlanabiliyor. O yüzden ülkenin yarısının zaten bir ayağı Amerika'da ve orada yaşıyorlar. Arada bir buraya gidip geliyorlar.
Marshall Adaları'nın tarihine baktığınızda çok önemli bir şey var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Amerika Birleşik Devletleri bu ülkeye parayı bastırıp ülkenin bazı adalarını satın alıyor. Amacı da atom bombası denemeleri yapmak. Bu satın aldıkları adalarda yaşayan insanlar diğer adalara nakledildikten sonra Amerika Birleşik Devletleri bu adada nükleer silah denemesi yapıyor. Ondan dolayı bu ada ve bu adaya yakın adalarda halen çok yüksek radyasyon var. Yani bu ülkeye geldiniz mi radyasyona temas etme şansınız çok yüksek. Şu küçücük adada o kadar çok araba var ki inanılmaz bir trafik. Hiç bitmiyor yani, arda arda arabalar gidiyor geliyor. 1-2 kilometrelik yolları herkes arabayla gidiyor. 100 metreyi bile arabayla gidiyorlar. Sonra obezite. Çok fena. Yaklaşık 2 kilometredir yürüyorum. Zaten bir tane cadde var burada da. Lagoon Road. İki tarafında deniz. Yine atoldeyiz. Kaldırım yok yani. Kaldırım olmadığı için. Hop hop hop. Ay. Ucuz atlattık. Az daha kaptırıyorduk ayağı. Marshall Adaları'nın 50 bin civarında nüfusu var. Bunun 25 bini Majuro Atol'de o yaşıyor. Yani başkentte ülkenin yarısı bulunuyor. Evet, Alele Müzesi'ne geldim. Burası Marshall Adaları'nın başkenti Majuro'ya gelince gezilmesi gereken yerlerde bir numarada. Bakalım gezelim, görmeye değer mi? Size aktarmaya çalışayım.
I'll be back after 5 or just 2 weeks. So they're not here. Okay, looks like.
Marshall Adaları'nın tarihi 4000 yıl önceye dayanıyor. Yani bazı Pasifik ülkeleri gibi sonradan yerleşme değil, buranın yerlileri çok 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 eskiden beri burada yaşıyorlar. O yüzden güçlü bir kültürleri ve tarihleri var.
My own, yes. Germany.
We are under living submission.
Yeah.
And headquarters.
Ve müzenin tarihin en kara olayı bölümü. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu ülkede atom bombasını denemesi. İleride düşmanlarına karşı kullanmak istediğin bir silahı insanların ve doğanın üzerinde deneyip test ediyorsun. Nasıl bir vicdansızlıktır bu? Yani inanılmaz bir şey gerçekten. Yani burası resmen deney olarak kullanılmış. Atom bombası buraya atılmış ve uzun yıllar insanlar üzerindeki etkisi, doğa üzerindeki etkisi test edilmiş. Bir de işin göç tarafı var tabii. Yani binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan insanlar adalarından zorla taşındırtılmışlar başka adalara. Niye? Çünkü sizin evlerinizin olduğu yerde atom bombası deneyeceğiz. Çok acı gerçekten. Yani insan bakarken o her yerleri yanmış atom bombasından çok kötü duruma düşmüş çocukları Amerikalı doktorlar incelemeye alıyorlar. Etkileri nelerdir, ne oluyor, ne bitiyor diye. İğrenç bir şey.
One, no problem.
Evet, çok hoş bir kütüphane yapmışlar. İçerisi gayet keyifli.
No.
Nauru veya Tuvalu'dan kitap bakıyoruz ama bulamadık. <laughs> Bir arkadaş var koleksiyon yapan. İki tane ülke kalmış dünyada. Naurulu bir yazardan veya şairden bir kitap veya aynısının Tuvalu versiyonu. Nauru'da, Tuvalu'da hiç kitapçı yoktu. Her yeri gezdim aradım ama bir tane Marshall Adaları'nda kütüphane buldum. Kütüphaneye girdik. Kütüphane yetkilisi hanımefendi sağ olsun bana yardımcı oluyor ama Nauru da hiç yazar yetiştirmemiş maşallah. Yok, maalesef yok. Tek tek hepsinin üzerinden geçiyoruz ama rehber kitaplar var. Bazıları Hawaii Üniversitesi tarafından, New York Üniversitesi tarafından hazırlanılmış bu bölgelerle ilgili kitaplar var ama Naurulu yazar, Tuvalulu yazar yok.
Remaking Micronesia. Yes.
Biraz önce gezdiğim Alele Müzesi'nin müdürü Karen. Çok güzel muhabbet yaptık. Güzel de bir el çizimi, hatıralık bir Marshall Adaları resmi aldım. 1971'de İstanbul'a gelmiş. Bir süre takılmış. 1971'deki anılarını anlattı bana. Çok eğlenceli. Yani 1970'lerin İstanbul'unda gezgin olarak gelmek ve oraları gezmek, bir günlüğüne ışınlanmak isterdim. Bir de süpermarket gezelim bakalım. Neler var süpermarkette tahmin edebiliyorum. Çünkü burası küçük bir Amerika. Küçük Amerika olduğu için her şey Amerika'dan. Evet, yani aynen Amerikan kültürü burada devam ediyor.
Evet, bir tane probiyotik kombuça benzeri bir şey aldım. Amerika'da kombuça çok meşhur. Küçük Amerika olunca Marshall Adaları birinci sporda basketbol tabii ki. Her yerde basket potaları var. NBA takip ediliyor, basket oynanıyor. Şu ufak minareli olan galiba cami, bir bakalım. Demek ki burada bir Müslüman cemaat de var. Hello. Evet, çok küçük bir cami. İçeride en fazla 20-30 kişinin namaz kılabileceği bir cemaat ortamı var. Ne kadar bir cami görsek de ülkenin neredeyse tamamı Hristiyan. Evet, burası da büyük kiliselerden bir tanesi. İçerideki ortama baktım. Şu an hiç kimse yok. Burası da Majuro Koleji. Ülkede bir üniversite de var. Yani ülkenin durumu diğer ada ülkelere göre fena değil. Tabii bunda Amerika'nın çok büyük etkisi var. Bugün köpek saldırdıktan sonra bir şeyi keşfettim. Sürekli taksi dolmuşlar geçiyor bu mecburiyet yolu Lagun Caddesi üzerinden. Adanın bir ucundan bir ucuna indi bindi 1,5 dolar inip biniyorsunuz. İstediğiniz yerde iniyorsunuz. 1,5 dolar veriyorsunuz. Bu 40 derece sıcakta değmez yani <laughs> yürümeye. Bir yandan da köpekler var. Evet, bu kadar. 1,5 dolar.
Marshall Adaları'nda güneş yavaş yavaş batıyor. Evet, bugün de böyle geçti Majuro'da ilk günüm. Güneşin bu dünyada ilk doğduğu topraklardan, Pasifik adalarından hepinize çok çok selamlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, Marshall Adaları kahvaltısı böyle bir şey. Üstte yumurta, altta fried rice ve karides. Marshall Adaları güzellik yarışması. Bir otobüs dolusu güzel kız ülkenin güzeli olmaya çalışıyor. Hepsi bizim otelde kalıyorlar. Muhtemelen yarışma da bu otelde yapılacak. Adanın enerjisi çok güzel. Bana çok iyi geldi. Böyle sahilde olmak, deniz kokusu harika bir şey. Yemekler de çok güzel. Keyifli birkaç gün. Hava bugün dün gibi sıcak değil. Gayet esiyor ve gayet keyifli. Bugünün tadını çıkarmak lazım. Bir ülkenin yaşam standardı açısından 3 şeye bakabiliriz. Bir tanesi ortak tuvaletlerinin kullanımı. İkincisi yaya kaldırımları. Üçüncüsü çeşme suyunun içilip içilmediği. Bu üçüne baktığımda ben o ülkenin kalitesiyle ilgili yorum yapabilirim. Pasifik ülkelerini yaşam standardına göre 5 sınıfa ayırabilirim. Birinci sınıf kalitede zaten 2 tane ülke var. Bunlar Yeni Zelanda ve Avustralya. Hemen onların ardından ikinci sınıf kalitede tek ülke sayabilirim. O da Fiji.
Üçüncü sınıf ortalama düzeyde olan iki tane ülke var. Tonga ve Samoa. Dördüncü sınıf ülkelerde Solomon Adaları, Papua Yeni Gine sayılabilir. Aklıma başka gelen olursa araya sokuştururum. Ve beşinci sınıf ülkeler. Kiribati, Tuvalu, Marshall Island'ı da dördüncü sınıfa koyabiliriz. Aynı Solomon ve Papua'nın yanına. Beşinci sınıfta Kiribati, Tuvalu ve Nauru var. Vanuatu, evet Vanuatu. Vanuatu'yu Samoa ve Tonga'nın yanına 3. sınıfa koyabiliriz. Yani 5 sınıfa ayırabilirim. En alt düzeyde Nauru, Tuvalu ve Kiribati var. Evet, orta standartta oteller. Bazı ülkelerde zaten üst standart otel hiç aramayın. Orta standart daha çok böyle otogar oteli, istasyon kenarı otel modunda yerler var. Hostel kültürü de yine Pasifik adalarında pek yok. Bugüne kadar Pasifik adalarında rastladığım tek hostel Tonga'da diyebilirim. Tonga'da bir tane backpacker hosteli var. Onun dışındakilerde hiç görmedim. Tabii Avustralya, Yeni Zelanda dışında orada hostel dolu. Burası da bizim restoran. Yemekleri çok güzel gerçekten. 2 gündür harika yemekler yedim burada. Bu beni en mutlu eden şey. Özellikle tuna balıkları ve karidesler. Çok taze ve güzel. Dünyadaki tüm tuna balığı rezervinin 1/3'ü Mikronezya'da bulunuyor. Yani buraya yolunuz düşerse bol bol tuna balığı yiyin. Marshall Adaları'nın yerlileri daha çok Endonezyalılara benziyor. Çok yakın kültürler gördüm. Zaten geçmişte de binlerce yıl önce Endonezya tarafından gelen denizciler ilk buralara yerleşenler olarak biliniyor. Ortak bir kültür kesinlikle var.
Evet, Pasifik ülkelerindeki son destinasyonum olan Marshall Adaları'ndaki 2 günlük yolculuğum bugün itibariyle son buluyor. Şimdi sırada Fiji, Singapur ve Phuket uçuşlarıyla ailemin yanına, eşimin ve oğlumun yanına geçiyorum. Çok özledim gerçekten onları. Phuket'te görüşmek üzere.
Is Murat from Turkey and we are leaving Marshall Islands.
Marshall Island.
But tell the people, what did you do? You have been to...
Yeah. It's my last country, 197 in my trips around the world trip.
You have visited every country in the world, and Marshall Islands was his last country.
In the world, yeah.
We just met on the airport. Absolutely insane. Man, big respect, big respect for your achievement.
Thank you. Yeah.
World traveler Murat from Turkey.